Nyam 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 nyam. Ulan ne kadar da karnım acıktı be. Sizin de acıktı mı zombiler?
Evet zombi kral bizim de acıktı.
Tamam o zaman beni takip edin. He, şurada bir şey var, çabuk yürüyün. Yürüyün zombi çetesi, benimle gelin. Yürüyün lan, yürüyün gelin. <laughs> Yoksa bu düşündüğüm şey mi? Olamaz. Ben dayanamayacağım. Yemek istiyorum. Var mısınız? Yiyelim mi bunu?
Efendim baba uyanırsa var ya bizim canımızı okur.
Hiç merak etmeyin, uyanmaz. Hadi bunu bir an önce yiyelim. Hadi bakalım. Yumulun çocuklar. Yam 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 yam.
Oyamaz yine günlerden harika bir gün ve ben geziyorum yuppi. Ha? Bunlar da ne yan böyle? Hayya ya nereden geldi bunlar buraya? Hayya ya abi ablalar bunlar da ne burada iskeletler var. İskeletler ne işe yarıyor ne ki bunlar burada? Tövbe ya Rabbim bir mi öldüydü ne oydu? Aklıma bir fikir geldi. Hazır mısınız bakayım? Şimdi bunlarla var ya harika bir sihir yapacağım. Hadi bakayım. Hop. Okus pokus bu iskeletler bir zırha dönüşsün. Hop. Evet şunları da son dokunuşları da yapayım şöyle. Evet bu da tamamdır. Çok az kaydı. Çok az kaydı. Hop tamamdır. Ve karşınızda iskelet zırhlı bebek işi. Abi ablalar nasıl oymuş? Çok güzel oymamış mı? Harika oymuş vay ya. Vay ya ben gerçekten çok sevdim. Bu iskeletlerden kendime bir zırh yaptım. Siz de sevdiyseniz hemen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın bakayım. 3 saniye içinde like atıp abone olan herkes yoruma bir de adını yazsın, tamam mı? Hadi bakayım bunlarla biraz şehirde gezmek istiyorum. Ne iyi gezsem acaba, ne iyi gezsem hayya hayya. He? Yan orada zombi çetesi var. Neyse onların yanına gideyim. Zombi çetesi merhaba, bakın ben çok uzaklara zıplayabiliyorum. Gördünüz mü bakın. Hop güm.
O bebek işçi üstündeki iskelet zırh gerçekten çok iyiymiş he, çok sevdim.
Zombi kral bu şey değil mi?
Kes sesini zombi kız.
Şey ne diyorsun zombi kız, hiçbir şey anlamıyorum. Neye uyuyor burada? Şey hiçbir şey yok, boş ver, zırhın çok güzelmiş. Bu arada ben sabahtan beri Tepegöz amcayı arıyorum. Bu üstümdeki zırhı onu göstereceğim. Nerede o, gördünüz mü acaba?
Bir de bizde.
Ne?
Yani buralarda bir yerde demek istiyor. Evet, şu sokaklara bak, oralarda gördük en son yani.
Ha tamam, ben de diyorum bunlar ne diyor ya, hayya hayya.
Salak bebek işçiye tepegözü yediğimizi söyleme.
Bir dakika, ne oldu ne oldu ne oldu? Ne yaptınız?
Olamaz, duydun demek bebek işçi. Ya kusura bakma, biz tepegözü yedik yani, zombiyiz biz, yedik onu.
Tepegöz amcayı mı yediniz? Uyan siz ne yaptınız? Kafayı mı yediniz? Abi ablalar bunlar kafayı yemiş. Oyum değil misiniz? Ne istediniz Tepegöz amcadan? <laughs>
Ya Tepegöz amcan uyuyordu. Bizim de karnımız çok açtı, yedik onu. Üstündekiler de onun iskeleti.
Ha demek öyle. Ne üstümdeki yer onun iskeleti mi? <laughs> İnanamıyorum, çıkarmak istiyorum bunları. Abi ablalar <laughs> duyuyordunuz mu? Uyan siz ne yaptınız? <laughs>
Ula, ula bebek işçi, bebek işçi buraya bak ula.
Ne oldu korkunç Tepegöz amca, ne oldu?
Ula niye ağlayıp duruyorsun la?
Ben kardeşim normal Tepegöz'ü arıyorum. Uzun Tepegöz nerede gördün mü la onu?
Çok üzgünüm ama Tepegöz amca öldü. Zombi çetesi onu yedi.
He anladım. Demek ki ne olamaz. Benim kardeşimi mi yediler? <laughs> Ulan bebek işçi ne yapacağım ben? Gidiyorum lan ben bu şehirden gidiyorum. Gidiyorum ben bu şehirden. Kardeşim Tepegöz öldü. Yediler onu, gidiyorum ben. Bir daha da gelmeyeceğim bu şehre. <laughs> Kardeşim. Kardeşimi özledim.
<laughs> Artık Tepegöz amca da yok. Artık bu şeyi kim koyacak? Kim koyacak?
Evet. Tepegözler şehirden ayrıldı. Şehir artık savunmasız. Nether canavarları, çıkın ortaya ve bu şehri işgal edin.
Tepegöz amcalar şehirden ayrıldıktan sonra Nether canavarları tüm şehri işgal ettiler. Her yeri ateşe verdiler ve hiç kimse evlerinden çıkamaz oydu. Ve zombi çetesi yaptıklarından çok ama çok pişmandı.
Keşke Tepegöz'ü yemeseydik. Ulan şimdi bunlar bizi yiyecek.
Bence bir an önce bu şehirden kaçalım.
Ama şehirdekileri yalnız bırakamayız.
Abi ablalar her yeri Nether canavarları saydı, inanamıyorum. Onlarla savaşabildiğim kadar savaşacağım. Savaşamadığım yerde de maalesef onları yenemeyeceğim. <laughs> Ne olursunuz bize destek koymak için videoyu beğenin abi ablalar. <laughs> Evet işte bana doğru geliyorlar. Gel bakayım gel. Uyan şimdi göstereyim ben size. Oyamaz ne biçim ateş atıyorsun fırtına gücü. Yürü git bakayım. Ay işe yaramıyor. Uyan sen şimdi görsün ok yağmuru. Tamamdır. Tepegöz amcanın gördüğünüz gibi zırhını da giydim. Artık daha güçlüyüz. Onları yenmemiz lazım. Oyamaz. Neye kayboldu yan bunlar? Az önce buradalaydı işte bir oyda. Oyamaz. Beni gördü mü acaba? Neredesin lan? Uzak dur fakir amcanın evinden. Şuna bak ne yapıyor? Oyamaz oyamaz. Abi ablalar bana saygı duyuyorlar. Siz şimdi görürsünüz. Hop kaya değil. Oyamaz. Uf yanıyorum. Tamamdır. Değişik değişik ateşler atıyorlar. Bu da tamamdır. Hemen şunu da şöyle alayım. Gördünüz mü? Yaptığınızı gördünüz mü? Şehrimiz artık savunmasız.
Bebek işçi çok özür dileriz. Biz böyle olacağını bilmiyorduk.
Çok pardon ya, çok pardon.
Yürüyün gidin. <laughs> Konuşmuyorum sizle. <laughs> Oyamaz. Abi ablalar hepsi saklandı. Nerede yan bunlar? Nerede bunlar?
Olamaz. Bu bebek işçi çok tehlikeli. Elindeki asalarla tüm adamlarımı öldürüyor. Bebek işçi, eğer teslim olursan bu şehri rahat bırakırız.
Ne? Gerçekten mi? Söz veriyor musun? Söz veriyor musun?
Evet söz. Nether canavarı sözü.
Tamam o zaman. Kabul ediyorum. Tamamdır. Sana teslim ediyorum. Şeyimi rahat bırak. Ne oluyorsun?
Tamam o zaman gidiyoruz. <laughs>
Oyamaz. Nether canavarları şehri terk ediyor. Ama neden? Ne oldu ki şehri terk ediyorlar? Uyan ben de öleceğimizi sandım. Bunlar şehri niye terk etti? Görmüyor musunuz evimize neler yaptılar? Şuraya bakar mısınız?
Hem de şimdiden birden terk ettiler. Neye yoruyor bu şehirde böyle? He? Zombi çetesi, ne yapıyorsunuz siz burada? Tüm bunlar nasıl oldu? Nasıl terk ettiler bunlar şehri?
Bebek işçi teslim oldu. Öyle terk ettiler. Bebek işçi şehir için kendini feda etti.
Ne? Oyamaz. <laughs> Hayır, oyamaz, oyamaz. Nasıl oluyor bu? Zombi kral, zombi kral nasıl izin verirsin buna?
Fakir zombi çok üzgünüm. Açlıktan başım dönmüştü, ben de Tepegöz'ü yedim. Her şey ondan sonra başladı.
<laughs> İnanamıyorum. Siz nasıl canilersiniz? İnanamıyorum. Tepegöz amcalar neredesiniz? <laughs> Bebek işçi, seni oyda bırakmayacağım. Hiç merak etme, seni oyda bırakmayacağım. Buyuracağım seni. <laughs> Neye gitmiş olabilir? Abi ablalar. Lan ne oluyor lan, ne oluyor? Yan neredeyim ben? Neye düştüm böyle? Bu yası da neyisi? Ha? Tepegöz amca. Oyamaz. Sen ölmemiş miydin? Seni yememişler miydi?
Fakir zombi, ula beni buldu la. Hayır la, beni yemediler. Beni yanlışlıkla buraya hapsettiler la. Onlar açlıktan gözü döndüğü için hiçbir şeyi hatırlamıyorlar. Bu zombi çetesi harbiden deli la.
Oyamaz. Demek ki onlar yanlış hatırlıyorlar. Sen hayattasın. Çabuk yardımın gerekiyor. Bebek işçiyi kaçırdılar.
Ula buradan çıkamıyorum ben la, çıkamıyorum.
Oyamaz. O zaman ona nasıl yardım edeceğiz? Nasıl yardım edeceğiz?
Ula şuradaki sandıktaki giyecekleri al, tamam mı? Onlar sana yardım edecektir. Ama sakın unutma. Geri döndüğünüzde beni buradan çıkar ula.
Tamamdır, sen hiç merak etme. Hemen onu kurtarmamız lazım. Bakayım ne varmış. He? Bu neymiş yan? Ya bana işe yarar bir şey yazdım. Bu zırh benim ne işime yarayacak? Ne işime yarayacak?
Ula o sadece bir zırh değil, o TNT zırhıdır ha.
Ya TNT zırhı oyması neyi değiştiriyor anlamıyorum ki. Hay ya, normal TNT zırhı ne özelliği var bunun? He yan oyamaz. Patlattı lan her yeri. O inanamıyorum, her yeri patlattı.
Ula dedim ya sana, o normal zırh gibi değil la. Çabuk, bebek işçiyi sadece sen kurtarabilirsin.
Tamamdır, hadi kendine iyi bak, görüşürüz. Abi ablalay macera başlıyor. Heh işte bahsedilen yer bu yası oymalı. Abi ablalay hazır oyun. Şimdi mücadeleye başlıyor. Merhaba nedir canavarları. Bakın beni hiç uğraştırmayın. Kenara çekin. Çabuk söyleyin. Bebek işçi nerede?
Bebek işçi bu duvarın arkasında.
Evet ama sen duvarın arkasına nasıl geçeceksin ki? <laughs> Bu taşları elinle kırmanın imkanı yok.
Bak Asya'nın, benim de kendime göre yöntemlerim var, tamam mı? O yüzden size zarar vermek istemiyorum. Çekin kenara.
<laughs> Ne diyor bu kanka?
Herhalde hayal görüyor.
Siz şimdi görürsünüz hayayı. Hop güm, tamamdır. Uyan neye düştüm yan, tamamdır. Hemen buradan çıkmam lazım. Şöyle şunu kıyayım. Hop işte buradayım. Ha? Onlar ne yan?
Abi ablalar inanamıyorum, bunlar da ne böyle?
Şimdi seni burada yiyeceğiz.
Siz çok buyursunuz. Çabuk bana bebek işçiyi getirin. Yoksa sonuçlarına katlanırsınız. Güm! Hop tamamdır. Oyamaz neye oyu abi abla, hemen çıkmamız lazım buradan bir an önce. Hop tamamdır. Bir an önce çıkmamız lazım. Şurayı hemen kıyayım. Hop tamamdır. Bebek işçi geldim dostum geldim. Bana bak nedir canavarı rahat bırak onu.
Sen ne yaptın? Her şeyi darmaduman ettin, bütün adamlarımı öldürdün. Bebek işçiyi serbest bırakacağım. Yeter ki git buradan, daha fazla zarar vermeyin bana.
Akıllıca bir seçim. Yürü bebek işçi, gidiyoruz. Fakir zombi inanamıyorum, beni kurtarmaya gelmişsin. Seni çok seviyorum güzel dostum. Sağ sağ ben de seni. Hadi bakayım gidiyoruz. Sen de yürü git buradan, ayıyım hakkını valla. Oyamaz abi ablalay bu yuvaya daymaduman ettik. Bir an önce gitmemiz lazım buradan. Bebek işçi kenara çekeyim, hemen şuradan bir yol açayım. Hop güm tamamdır. Şöyle biraz fazla yol açtık ama bir şey olmaz, yürü gidiyoruz. Fakir zombi beni kurtardığın için çok teşekkür ederim. Sen gerçek bir dostsun. Dostlar bugün ne için vardı? Minecraft Fatih ailesi her zaman dosttur.
Tepegöz'ü yediğimiz için çok özür dileriz. Kendimizde değildik.
Sizin özürlerinizi asla kabul etmiyorum, tamam mı? Ben Tepegöz amcayı çok seviyordum. Bebek işçi bu konuda sana bir sürprizim var. Ne? Ne sürprizi, ne diyorsun sen?
Ula işte buradayım.
Tepegöz amca inanamıyorum. Sen ölmemişsin. <laughs> Yaşasın Tepegöz amcacım. Ama sen nasıl ölmedin ya?
Ula bu sersem zombi çetesi beni yediğini sanıyordu. Açlıktan gözleri döndüğü için hiçbir şey hatırlamıyor la bunlar.
Ha doğru yani, onlardan bekleyeyim yani.
Ya of ya, gerçekten yememişiz, biz de yedik sanıyorduk ya, İnanamıyorum ya.
Vay be, gerçekten inanılmaz bir gündü. Harika bir gündü abi ablalay. Fakir zombi sen benim en iyi arkadaşımsın. Her zaman yanımdasın, çok sağ ol. Hiç önemli değil bebek işçi, hiç önemli değil. Abi ablalay siz de herkes en iyi arkadaşını yoruma yazsın, tamam mı? Bakayım kaç kişinin en iyi arkadaşı var, çok merak ediyorum. Benim en iyi arkadaşım buydu.
Ula bebek işçi sattın la bizi.
<laughs> Sizi satay mıyım Tepegöz amca? Sen de benim en iyi amcamsın, en iyi Tepegöz amcasın.
Ula o zaman ben de sana bir sürpriz yapayım la.
Ne sürpriz, sürprizlere bayılayım.
Ula o zaman sağ tarafına bak ha.
Ne? Ne diyorsun? Gerçekten çok heyecanlı. Hadi anne, Tepegöz amca. Korkunç Tepegöz amca. Sonunda gelmişsin. Seni çok özledim ben.
Ula ben kardeşim öldü sandım, ondan gittim la, şimdi buradayım. Ula bebek işçi ben de seni çok seviyorum ha. Ama sen de sattın la beni. En iyi amca ben olacaktım.
<laughs> Ya ikiniz de benim en iyi amcamsınız. Hiç merak etmeyin. Değil misiniz? Nesiniz ya? Abi ablalar gördüğünüz gibi bu bölümün de sonuna geldik. Umarız videoyu sevmişsinizdir. Videoyu seven herkes ama herkes hem like atsın, abone olmayan herkes de abone olsun. Ve Bu tür videolardan daha çabuk haberdar olabilmek için de herkes zil tuşuna basıp bildirimleri açsın. Sizleri var ya çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Güle güle Minecraft Fatih ailesi, bay bay.